Ben Türk Vinç'i kurmadan önce çıraklık meslek hayatıma 1971'de Giresun'da başladım. Tamirhanede orada çalışmamın sonucu 73'te İzmir'e burada mesleğin daha iyi öğrenildiğini, teknolojinin daha ileride olduğunu, batıya yakın olan bir şehir olduğu için İzmir'i o yıllarda yaşım 13 iken tercih ettim. Ve İzmir'de bir tamirhaneye girdim. Orada uzun sürece oto tamir ve bakım motor mekanik üzerine eğitim aldım. 1981'de babamın ölüm nedeniyle Giresun'a Bulancak'a dönüş yaptım. Burada oto tamir bakım özel Tofaş servisini kurarak 1999-2000 yıllar arasında hizmet ettim. Ve sigortalara, hasarlı oto üzerinde hizmet ettim. 1999'dan sonra milenyum yılı denilen bir tarih ortaya geldi. Dünya teknoloji otomotiv değiştiği için iş değişikliğini tercih ettim. Avrupa'ya gittim. Avrupa'da yenilikler ne var, Türkiye'ye ne getirebilirim, hani nasıl hizmet verebilirim onu araştırdım. Ve orada vinç sistemini gördüm. Türkiye'ye döndüm. 2 yıl bunun araştırmasını yaptım. 2003 yılında vinç sisteminin önce araştırmasını yaptım. Türkiye'deki eksiklerini, artılarını baktım. Bu firmaları araştırdım. Bu firmanın Türkiye'de imalat yapan World Power Erkin firmasının dünya bir markası olduğunu tespit ettik. Gittik o firmaya paramızın olmadığını, bu makineye bizim maddi yöne ulaşamayacağımızı desteklerini istedik. Onlar da sağ olsunlar. Bize alın gidin çalışın, kazandığınızdan artanını bize ödersiniz dediler. İlk başlangıcımız onların bize böyle bir makine desteğiyle başladık ve ülkemizdeki hidroelektrik santrallerinin yatırımlara başlaması bizim için büyük bir avantaj oldu. Buraya makinelerimizi kiraya verdik. Makine talepleri oldu. Tekrar firmayla makine taleplerini biz bulunduk. Firma bize makine temin etti. Biz de burada hizmet ettik. O yılda yine bugünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'ın ülkemize getirmiş olduğu mortgage kredisi inşaat gelişmesinde biz de o anda inşaat sektörüne girdik. İnşaat sektörüne girince tabii ki burada biz inşaatta mermer montaj, tedarik ve uygulamayı planladık. Bulancak'ta eksik olduğundan o boşluğu doldurmuş olduk. Yine üretici firmaların, fabrikaların bize sağlamış olduğu yine finans desteği demeyeyim de malzeme diyeyim tedarik konusunda. Onları burada biz inşaat sektöründe hızlı gelişmesi bizim için büyük bir avantaj oldu. Maddi yönde burada biz güçlendik. Tekrar bu sefer makine ihtiyaçlarımız oldu piyasanın. Biz bu ihtiyaca cevap vermek için Erkin World Power olan vinç firmasıyla bir ihtiyaçlarımızı onlar karşıladı. Tabii biz de bunu borçlarına ödedik. Kredi kullandık, leasing kullandık. Bugün ilk başlangıcımız 20 tonluk bir vinçle başladık.
Bugün bünyemizde Türkiye'de 3 tanesinden biri Bulancak'ta biz sahibiz ve bu makineyi de burada hizmete sunuyoruz. Ondan dolayı çok gururluyuz. Bize destek veren önce bu müşterimize teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde biz buraya geldik. 110 tonluk dediğimiz metraj var bunda. Boy var. 62 metreye biz hizmet verebiliyoruz bir inşaatta veya bir makine kurulumunda uzak mesafelere bu makinenin sayesinde hizmet verebiliyoruz. Türkiye'de bu makine 3 tane var. Bir tanesi Bulancak'ta, bir tanesi Kastamonu'da, bir tanesi Denizli'de. Şimdi tekrar yine siparişlerimiz var. Yine sepetli bir makine aldık. Türkiye'de olmayan bir makine. Tamamen Avrupa standartlarında olan bir makine. Bunu da Bulancak'ımıza getirdik. 45 metre sepetli vinç olarak geçiyor bu da. Bu da yine bölgemizde hizmet veriyoruz. Rakiplerin farklı olan bir teknolojiyi takip ettiğimizden birinci şık bu. İkincisi piyasanın arz talep dengelerini takip ediyoruz. Biz 5 yıllık, 10 yıllık planlar yapıyoruz. 5 yıllık, 10 yıllık planlarda önümüzdeki gelecek ihtiyaç yok makineleri 5 yıl önceden tedarik ediyoruz. Bizim farkımız diğer firmalardan özelliği bizi ayıran şey, biz tamamen sahada iş güvenliği içerisinde çalışıyoruz. Bugüne kadar Allah'a şükür olsun bu sayede en ufak kazamız yok. Bir olumsuz nedenimiz yok. Ve müşterimizde tercihi bu yönde olduğu için biz hizmet veriyoruz. Bizim haricimizde bizim rakibimiz yok. Bizim rakibimiz Türk Otomotiv, Sabritürk. Müşterimiz bizim baş tacımız. Bizi bugünlere getiren müşterimize vermiş olduğumuz hizmetimiz, müşterimize bizi takdir etmesi bizi başarıya çıkarmıştır. Biz her şeyimizi müşterimize borçluyuz. Bizim telefon numaramız hiçbir zaman kapanmaz. Bizim iş yerine ait müşteri hizmetlerine 2 tane telefonumuz var. Biri iş yerimizin müdüründedir, biri telefonda bendedir. 24 saat açıktır. Kesinlikle işimiz var, rahatsız veya yine bir müşterimize demedik. Şimdi bizim makine farkımız 2 tonluk vinçten 110 tonluk vinçe kadar makine farkımız var. Makine sayımız irili ufaklı 14 tane makine var elimizde. Bunun 9 tanesi Hiab vinç dediğimiz marka, 2 tanesi Manitou dediğimiz tarzdaki inşaatlara palet indiren bir makine, 2 tane forklift, 2 tane taşıyıcımız, toplamda 14 tane makinemiz var. Bu makinenin özellikleri ağır tonajlı yükleri 60 tona kadar makine montajlarını kurup yapabiliyoruz. Vincin anlamı şudur: İnsan gücünü kaldıramadığı, ulaşamadığı noktalara yükleri taşıyan bir makinedir bu aslında. Yüküne göre makine farkı vardır. 2 tondan dediğim gibi tabii ki tonaj çok yüksektir. Ama bizim bölgemizde ona ihtiyaç olduğu için biz böyle ihtiyaç olduğu kadar tonajlı makine aldık. Ona da yeterliyiz ve 5 yıla kadar da yeterliyiz bu konuda. Bu makineler bu bölgemizde kurulan hidroelektrik santrallerin montajlarında, inşaatlarında, fabrika kurumlarında, prefabrik fabrika kurumlarında, yüksek inşaatlara malzeme, çatıya malzeme, limanda gemi indirme, motorları alıp sökme gibi Bir de araçların kaza esnasında devrilmek noktasında onları kurtarma hizmetleri veriyoruz. Tabii ki bölgemizin ihtiyaçlarına cevap vereceğiz. Şu anda bu konuda çalışmalarımız var. İlave makineleri düşünüyoruz. Bu ihtiyaç oldukça da biz bu makine farkını bölgemize getireceğiz. Biz hakikaten bölgeyi tercih eden bir firmayız. Bu tercihimizde önce işimize hakim olmamız, ikincisi makine farkımızın çok yüksek oluşu ve ben gurur duyuyorum ama Bulancak'ta bundan Giresun, Ordu'da gurur duysun. Biz Karadeniz hizmet ediyoruz. Biz önce vinç kurduk, sonra inşaat sektörü hızlı bir gelişme, patlama yaptığı zaman burada mermerde boşluk olduğu için biz mermer sektöründe kurduk. Mermer sektörü başında oğlum vardır. Kendisi üniversite mezunudur, eğitimlidir, idarecidir. Müşteri diyaloğu tabii ki okumuş insanlar daha farklıdır. Ondan o da zirveye çıkarmıştır sektörümüzü. Ve bölgede isim vermekse Altaşlar gibi, büyük Poyraz Fındık gibi, işte Rehber İnşaat gibi, Hamit Karaoğlan gibi müteahhitler gibi, Giresun'da Gezmişler İnşaat gibi biz çok çoğaltabiliriz. Bu tür firmalara mermer hizmetimizi veriyoruz. Başında oğlum var. Ama tedarik zinciri benim, kurucusu benim. Oğlumun sayesinde bunu da başarılıyız. Biz sadece müşterilerimizin iş yaptırırken iş vermiş olduğu firmalara önce makinelerin iş güvenliği var mı? O standartlar var mı? Makinede araç muayenesi, makinede periyodik bakımları var mı? Mutlaka buna dikkat etsinler. Çünkü bu bir kazayı önlemektir, tedbir almaktır. Biz bunu çok ciddi bir şekilde dikkat ediyoruz. Zaten makine farklarımızdan bu bellidir. Devam makinelerimizi yeniliyoruz. Şu anda iki tane daha makine siparişimiz vardır. Biri 12. ayda gelecek, diğeri de 24 yılının 12. ayını teslim edecek. Bağlantılarımızı yaptık, sözleşmemizi yaptık ve hızlı bir şekilde makine farkımızı kuruyoruz millete hizmet etmek için.